Soğuk baklava yapıyorum.
İzle.
<laughs> Saçımı toplamayı unuttum. Aynı anda yapalım. <laughs> Nereden açılıyor bu? Makas!
Sabrımı sınıyorsun ya. Koysana.
Ağzının ortasına mı?
Saçını başını yolacağım şimdi ya.
Ben de başka bir şey yapayım. Ne yapayım Damla?
İzle. Düdüklü tencere gibi gülüyor bazen çıkıyor. Soğuması lazım da.
Soğusun o zaman.
Hayır, bekleyemem. Siz yavaş yavaş pişirirsiniz. Bana ne be?